Hepinize merhaba bugün arkadaşlar. Uzun yıllar video çekmiyordum ama artık video gelmeye başlayacak. Sizin için video çektim ama donmazsa video çekemeyeceğim. Bu arada yanımda kardeşim var. Bugün Roblox oynuyoruz. Bakın arkadaşlar. Roblox'ta benim karakterim böyle. Ama biz size nasıl bu şunlar bilen alınır onu göstereceğim. Arkadaşlar. Bazılarınız biliyor olabilir.
Neleri alacağım göstereceğim.
Ama şunlar bu arada benim elimde hani şöyle elimde bir şey var ya, o gelmez çünkü ben onu başka bir yerden aldım. Şu hesabım, bir de bu böyle hesabım filan var. Size hesap değiştirmeyi de öğreteceğim bu arada. Bakın şurada bir artı gösteriyor.
Bugün 3 tane video yükledim.
Artıya basın. Artıya bakın, bir tane daha bir şey göstereceğim bak. Nasıl buraya kendinizi kaydedirsiniz onu göstereceğim. Bak şurada artı var galiba, artıydı.
Hangisi?
Oh.
Evet.
Artıya giriyorsunuz. Buradan istediğiniz gibi bir şey yazın, sonra saf edin. Burayı kaydediliyor. Ama 100 bilen yazmayın, sonra 100 yazarsanız bayağı bir kaydedilir. Arkadaşlar. Bu arada Roblox'a yeni bir şeyler gelmiş şuradan katalogda. Katalogu girip buraya yazın. Oradan alabilirsiniz. Ama bazıları free oluyor. Şimdi buna giriyoruz. İlk önce Creator Roblox Creator Challenge değil mi? Evet. İlk önce Roblox Creator Challenge'ye giriyorsunuz. Bakın şu. Dur. Şu. Bu oyuna giriyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki de kapı kapalı olduğu için. Allah aşkına kapı kapalı ya. Hadi ya. Kapıyı açarsam ses gelir arkadaşlar. Ya da olsun. Sen nasıl girdin ki vallahi?
Hadi giriyorum ben de. Neye giriyoruz?
Bekle, ben bu videoyu çekeyim. Sonra video gene çekeceğim.
Aha. Ben bugün 3 tane video atacağım. Tek 2 tane video atacağım.
Dün akşam da video çekmişti kardeşim.
Öbürü
Onu izleyebilirsiniz. Benimle çekmişti.
Yo asıl silmişim.
Silmiş misin?
Evet.
Niye sildin?
Hatırlamıyorum. Silmişim galiba. Çünkü silinlikti.
Bir bak.
Bak. Oh. Bu hassas oyunda.
Evet, Brawl Stars videosu çekti ama onu izleyebilirsiniz.
Bir de şey Roblox nasıl bedava bir şey alınır onu öğrettim.
Evet.
Ya sen de onu niye öğretiyorsun aynısını?
Heh. Ya ben de bunu çekeceğim.
Neden başkasını çeksene. Bir kasaya kafa olduğunu şey ya. Bir kasaya kafa o var ya, ondan sonra ben onu aldım. Çok iyi, ben onun videosunu da çekeceğim. Çok iyi. Bir kasaya kafa.
Ya o da kolay aslında.
Ama hiç kimse bilmiyor. Bazıları.
İsterseniz YouTube'dan yazın.
Hatta 1000 kişi biliyor. O evet.
Benim mi?
Hep YouTube'da çıkıyorlar ya.
Evet, oyunumuz açıldı arkadaşlar. Oyun tam açıldı. Abi buraya mı?
Oraya gireceğim.
Dur ben de oyundan. Oyun daha yeni açıldı. Ya ne yapıyorsun ya? Allah. Ya sus sus.
Böyle böyle.
Arkadaşlar ne yapıyor ya? Ya yapma ya.
Tamam ya. Arkadaşlar lütfen videolarımı izleyin.
Evet. Benim içimi de buraya giriyorsunuz. Bir process diye bir şey yazıyor. Buraya girin. Sonra 6'ya kadar bir şey var. 6'ya kadar yapın. Benim gösterdiğim şeyler geliyor.
Evet arkadaşlar çok kolay vallahi.
Bu arada ismim J Kuru 66. İsmimi değiştirdim. Eren Aga Kral YT10. Evet, videomuzu burada bitirelim. Bu arada Spider-Man için like ve yorum yazın. Bir daha abone olun. Görüşürüz ve bay bay.
Bay bay. Annem de bay bay dedi çünkü kardeşim ya.